Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Mustafa ile beraber Squid Game oynuyoruz.
Nergis. O beş kere sektiğim top var ya.
Hı hı.
Onu yapmayı öğrendim.
Tamam.
Ben yapayım onu. Evet.
Hayır.
Moya sen geç.
Mustafa ben hem oyuncu hem frontman olayım mı?
Ben onu. Benim iki yüz kırk dokuz lira var. Geliyor.
Ben frontman olacağım.
Ben onu.
Senin iki yüz T L'in var, benim dokuz yüz var. Yani gördüğünüz gibi aynıdır.
Ben oluyorum.
Ben olacağım.
Ben oluyorum. Ne, ben kırmızı oldum ya. Ben, ne?
Heh.
Ben kırmızı oldum. Nasıl öldürürüm lan hepsini?
Evet, hadi gel otur. Evet arkadaşlar, şu anda Squid Game oynuyoruz. Mustafa sen sesini aç, ben kapattım kendimden şey olsun.
Nasıl adam görmez mi? Lan ben kendime hızlı koşma adım var.
You wanna make me smile.
Artık hızlı koşuyorum.
Evet. Bu arada kombinim nasıl arkadaşlar diyeceğim de kombinimi silmişler oyundan. Sadece
En öndeyim arkadaşlar. <laughs> Yeşil ışık kırmızı ışık olmasaydı.
keşke olmasaydı ya, çok sıkıcı geçiyor. Aynı yerde miyiz?
Beşe ben geçeceğim ha.
Tamam. Yapamazsın.
Yapayım.
Yapamaz.
Kardeşim yapmayı biliyor.
Sen sesi aç, ben de kapalı ses. Sesi aç. Kavuş.
Hı.
Ee, sıradaki oyun ne? Şeker oyunu. Acaka. Ay acaka diyecektim size. Mustafa o ne?
Neyse.
Ay hiç de sevmem.
Vallahi çok güzel.
Mustafa kes. Aa, yumruk oyunu Mustafa.
Ne kaç kaç kaç.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Giremedik, giremedik, giremedik. Tamam gel gel gel. Gel buraya gir.
Ne on saniyede vuracağız.
Saklanıyorum arkadaşlar. Bir,
Senin şeyin gözüküyor.
bir şey olmaz.
Öldürüyorlar seni. Hı. Ondan gelelim.
Burada birini öldürüp para kazansam canı az olan. Ben buna kurtarmak için istek göndermiştim. Bu da kabul etmemişti. Öyle o zaman. Mustafa gel bunu da öldürelim. Öldürdün mü? Tamam dur, öldü. Mustafa tamam gel. Bunu öldüreceğim. Arkadaşlar herkesi öldüreceğim. Ben kazanayım oyunu.
Arkadaşlar ben kazanacağım. üç yüz yetmiş dört T L var. Lan canım yok.
Saklan o zaman. Süre bitti zaten. Şunu öldürmem lazım ama.
Ne Allah ya.
Öldürdüm. Evet Nergis. Oha, Mustafa'nın canını göstereyim size. Mustafa neredesin? Bakın. Benim canım da çok az olsa da bakın şurada canım.
Yeterli ya.
Keşke oyun açıldı.
Ee, şimdiki oyun şeker oyunu. Mustafa sen hangisini seçersen ona gideceğim. Tamam mı? Bu sefer hile yapmayacağım ve Mustafa hangisini seçerse ona gideceğim.
Ben çok güzel farklıyım.
Aa ben önceden gideyim bakayım hangisinde ne var.
Ben de.
Tamam dur ben hemen gidip bakıyorum hangisinde ne var. Girdim, dur buna bakacağım.
Bu ne?
Ortadakine bakayım.
Bu ne?
Dur. Bu şemsiye, buna sakın gitmiyoruz.
Mu?
Bekle bakayım buna. Bu gözükmüyor.
Mu? Mu?
Hangisi?
Mu?
Buna bakayım.
Hayır.
Bakayım.
Bak kaç oynuyor ya. İnşallah arkadaşlar çıkardım.
Arkadaşlar bu. Bunu bilmiyorum. Bunu gör. Üçgen tamam. Bak aa. Üçgenmiş o. Yuvarlak değil. Hemen yaparım ben.
Ben yaparım.
Birazcık sesimizi kısalım. İnşallah Mustafa ölmeden yaparsın. Kırmadın değil mi hiç?
Yok.
Benimki kırıldı.
Yapma.
Kazandım arkadaşlar. Bakın şimdi kimse... Aa bak bu kıza şemsiye vermişler ya. Üzüldüm ha. Yo yıldızmış.
Hangisi? Ya.
Mavi adam olalım.
Kırmızı adam hemen öl.
Ölüyoruz. Sen bilin.
Güvenli oluyor sana.
Arkadaşlar bu arada ben hep mavi adam oluyorum ama Mustafa diyor ki kırmızı adam, kırmızı adam. Mustafa'ya hangisi çıkarsa o olacağız. Mavi ise mavi, kırmızı ise kırmızı.
Hı hı.
Bence Mustafa'ya mavi çıkacak. Ben ip çekme oyununu hiç yapamıyorum.
Ben de hemen ölüyorum.
O yüzden ip çekme oyununda hep ölüyoruz. Muhtemelen gene öleceğiz. Ama güçlü yapabilen bir takıma gidersek ölmeyiz arkadaşlar.
Sayın mı dedim sayın.
Bilmiyorum. Yani ben bilmiyorum. Bakın herkesten önce gideyim mi? İlk oyuna giren inşallah şaman olur.
Mavi çıkarsa inşallah ben zamanım.
Ben buraya şey yapacağım. Sevgimi göstereyim de şaman olayım bari. Ben şamanım. Ben şamanım. Dans yapalım biraz.
Bana
Senin numaran kaç? Sıra bende.
İnşallah mavi çıkar.
Bakayım sana ne çıkacak. Bakıyorum. Bakıyorum. Mustafa'ya ne çıkıyor? Mavi. İçimize de mavi çıktı. Çak.
Kırmızı. Lan hala yok. Ateşliyim.
Hayır.
Yaman ben oynayacağım, yaman ben oynayacağım. Allah inşallah bir yaman, Allah inşallah bana yaman.
Ee, bebeği tutunca arkadaşlar koşmayı yavaşlıyor. Bebeği ben alayım. <clears throat> Aldım bebeği.
dört yüz. Takaslar. Takas yapma kimseyle. Eline anahtarını al. Anahtarın üçgen mi senin de?
Hı.
Benim de üçgen.
Hı.
Çak. Evet arkadaşlar, şimdi şaman seçiyoruz.
Sen böyle yapacaksın, ben Cemal hocam. Ben olmayayım, ben olmayayım.
Bakayım.
Sen değil.
İnşallah ben olurum.
Allah'ım inşallah.
Mustafa'ya hemen kapıyı göstereceğim hemen arkadaşlar. Benim! Arkadaşlar şaman benim. Uhuhu. Mustafa hadi beni takip et, tamam mı? Biri osurdu oyunda.
Nerede?
Bakıyorum, bir çıkış işaretlendi. Burada. Gel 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 gel.
Burada mı dedi?
Gel. Bunu açın. Gel bizimki üçgen. Buradan gel, yukarı çıkacağız. Çıkış yukarıda bir yerde. Beni takip et, tamam mı?
Nerede?
Buradan gel. Gel beni takip et. Peşimden ayrılma.
Ay ana.
Bebeği bıraktım. Daha hızlı koşuyoruz. Gel. Burada. Bizim mavi ve kare anahtara ihtiyacımız var.
Keşke sarı yuvarlak kare çıksaydı bir tane.
Eline el yumruğunu aç, biri gelince vur hemen. Arkadaşlar burada bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok iki dakika boyunca. Ben burayı durdurayım arkadaşlar. Kazanırsa kaybedersek videoyu açacağım. Çünkü iki dakika boş yere gitmesin. Arkadaşlar biz kazandık Mustafa ile beraber ve bebeği de aldık. Bıçak da bulduk ayrıca. Onu da söyleyeyim. Mustafa bebeği istiyor musun?
Ne?
Hayır hayır vermeyeceğim ya.
Ne?
Arkadaşlar kaç kişi kalmışız? dört kişi kalmışız.
Ne? Öbürüne ben ne? Ne?
Ee, öbür level ip çekme. İki kişi iki kişi ayrılacağız.
İp, ip atlama.
İki kişi iki kişi ayrılacağız, ip çekme. Mustafa çarpıya bas. Çarpıya bas. Çarpıya gel.
Sonra ayrılmayız.
Ay ip çekme geldi ya.
İki kişiyiz.
Bebeği bırakıyorum burada.
Ya. Hepsi öyle. Çok ya.
Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum.
Sayıya gidelim sayıya.
Bir daha Spready arıyorsan İstanbul'dayız. İki kişiyiz. Mustafa hani e, yumruk atma var ya.
Hı.
Yumruk atma diyorum. Şey var Mustafa. E, e, beş kere ayağımızla vuruyoruz ya, top sektiriyoruz ortada. Onu yapmayı biliyorum ama ona geçeceğiz. Gel. Yeşile gel.
Hayır sayı.
Tam sarı.
Sarı çok kolay. Tam yeşil olsun hadi.
Bebeği almış.
Biz ikimiz olalım.
Biz ikimiz olacağız zaten. O ikisi olacak.
Bunların ikisi biz ikimiz.
İnşallah ölmeyiz. Bunlar ölür inşallah.
İnşallah biz ikimiz kalmayız.
Baş. Mustafa bas.
Mustafa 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 öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz. Öldük arkadaşlar ya.
Çıktım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.